Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ülkemizin yaşamış olduğu deprem felaketinden dolayı video çekimlerine uzun bir ara vermiştim. Tabii ki bu süreçte biz de kendi çapımızda çeşitli faaliyetler yaparak yardım etmeye çalıştık.
Bir taraftan da yaşamımızın normale dönmesi gerekiyor. Bu yüzden de yeni bir video çekimiyle sizlerle beraberim.
Bugün sizlerle bir çeyiz seti hazırlamak istiyorum. Çeyiz setimizde neler var? Seccade ve bohça takımı yapılır genellikle. Bunun için gerekli olan malzememiz, ben monoray kumaştan çalışmayı tercih ettim. Monoray kumaşın eni üç metredir arkadaşlar. bir metre otuz santim kumaş aldığınız zaman bir seccade ve iki tane bohça çıkarabilirsiniz. Ya da iki adet seccade bir tane bohça çıkarabilirsiniz. Bunun için bir de bu şekilde hazır satılan dantellerimiz var. Artık böyle seccade için hazır dizayn edilmiş, düzenlenmiş ve bohça için de böyle görünümlü hazır güpürlerimiz var. Bir paket içerisinde çıkıyor bunlar takım olarak. Bunları da yine güpür dantel seti satan çeşitli sitelerde bulabilirsiniz. Veya bazı tuhafiyelerde de satılıyordur. Oradan da temin edebilirsiniz. Yine bunları kumaşa yapıştırmak için kullanacağım telanet dediğimiz çift taraflı yapıştırılma telamız var. Ee, yine seccademizin arkasında kullanmak için, çünkü yorganlama da yapacağız, böyle bir kalın elyaf aldım. İnce bir elyaf kullanmayacağım. Daha kabarık durması için kalın bir elyaf kullanacağım. Yine bu da seccademizin boyu olan bir metre otuz santim alırsanız iki tane seccade için kullanabileceğiniz elyaf almış olursunuz. Ve astarlamak için de arkasına seccadelik kumaşımızın renginde seccade astarlıkları satılıyor. Onlardan alabilirsiniz veyahut da nevresimlik kumaşlardan rengine uygun alıp geçirebilirsiniz. Bu şekilde malzemelerimizi hazırladıktan sonra şimdi yapım aşamasına geçelim. E, malzemelerin tamamını açıklamalar kısmında ayrıca yazacağım. E, onları da orada bakarak da bulabilirsiniz. Benim kumaşım birkaç takım çalışacağım için bir metre yirmi beş santimden biraz fazla. Sizin kafanız karışmasın. Kumaşın kesimini göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi e, biliyorsunuz bizim kumaşımızın eni ve boyu tabir ettiğimiz kısımları vardır. Boy dediğimiz kısım bu şekilde kumaşımızın kenarında çizgi şeklinde olur ve boyunda. Genelde burada e, kumaşın markası yazar, yazılar yazar. Bu şekilde de kumaşın boyunu ayırt edebilirsiniz. Daha toktur ene göre. En daha çok esner, boy daha toktur. Seccademizin bitmiş boyu bir yirmi beştir arkadaşlar. beş santimde dikiş payları vererek bir otuzu işaretledim bu şekilde.
Benim bu kısmı düzgün. Düzgün olduğu için direkt buradan doksan santim kadar bir kısmını hemen ip çekerek çizgisini belirleyeceğim. Bu çektiğim mesafe doksan santim olacak. Yine bitmişi de seksen beş santime bir yirmi beş santim olacak arkadaşlar. Buradan fazla gitmek istemiyorum. Dolayısıyla doksan santim yaklaşık nereye gelir ona şöyle bir bakacağım. Burada şu kenar kısımdaki delikli kısmı almıyoruz. Oradan doksan santim olarak işaretleyelim. Yani ip çekme işlemimi oraya kadar devam ettireceğim. Ee, yoksa kumaşımızda bozukluk olur. Başka bir parça kestiğimiz zaman o kesimde çekilmiş ip görüntüsü olabilir. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi buradan doksan santim işaretimi alıyorum. Karşı taraftan da tutuyorum, işaretimi alıyorum. Bu kısımda iplik çekmeniz çok zor. Çok ince iplik olduğu için kopar ve çekemezsiniz. Hemen bir kişiden yardım alabilirsiniz. Şöyle bir el ütüsü yapın. Bu aşamada kenar kısmını çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bu kestiğimiz seccadelik parçamızın boyundan ikiye katlayacağız ve tam orta çizgisini belirlemek için ütü yapacağız. Bakın bu şekilde iki tane karşılıklı seccademe monte edeceğim parçam var. Bunları telanete yapıştıracağım. Aslında eni kurtarsaydı güzel olacaktı ama eni kurtarmadı maalesef. Yani bu elimdeki güpür parçama göre arkasına yapıştırabileceğim ölçülerde teladan kesim yapıyorum. Bakın şöyle bunu buraya yapıştıracağım. Bu ince parçası yanına gelecek. Bu da bu şekilde gelecek. Şimdi şu kısımlara göre de keselim.
Petekli olan kısmı dantelimizin tersine gelecek şekilde yerleştirdim. Buharı veriyorum ve yapıştırıyorum.
Kumaşın orta işaretini ütüyle aldım. Güpür parçalarıma da telaları yapıştırdım. Telaları yapıştırdıktan sonra bu şekilde yerini işaretleyeceğim. Üst kısımdan on yedi santim iniyorum ve buraya bir işaret alıyorum. Güpürümü koyduktan sonra şu altta kalan kısmını ölçtüm, on beş santim. Hemen karşı taraftan da on beş santimi işaretliyorum. İki kısmında aynı yere gelmesini ayarlayabilmek için. Yapıştırmış olduğum telanın kağıt kısmını ayıracağım. Bakın petekli doku olan kısmı küpürün üzerinde kaldı. Bu şekilde. Bu da küpürün kumaşa yapışmasını sağlayacak. Dikkatlice kağıtları tela kısmından ayırıyoruz.
Şimdi on beş santimdi alttaki ölçümüz. Hemen bir şuraya bir işaret alıyorum. E, altta getireceğim kısımları eşit denk getirebilmek için yukarıdan indiğim on yedi santimlik kısmı ayarladım. Bu arada orta çizgimizden şöyle ölçerek her yerinin eşit olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. İğneleyelim. Karşılıklı denk getirip yine orta ölçüsünü kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar ütüyle bunu bu kısma yapıştıracağız. Yapıştırma işlemini tamamladım arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz kenar kısımlarından makinemin iri zikzak ayarında renginde iplik takarak zikzak çekerek bunu buraya tutturacağım. Sonrasında yorganlama çizimi yapacağız ve yorganlamasını yapacağız. Makinesini çektim arkadaşlar. Sonra yine bir şöyle düzgün görünsün diye ütüsünü de yaptım. Şimdi eğer telasız olarak direkt oturtabilirdiniz. Direkt oturttuğunuz zaman makine çekimi sırasında kayma yapabilirdi. Telanet yapıştırdığımız zaman biz bunu daha pratik şekilde yapmış olduk. Şimdi kenar çizgilerimizi de belirleyelim şöyle. Tam şu uçlarından çeviririz yorganlama dikişimizi. Dışlarına da yine belirleyelim. Ben baklava dilimi şeklinde bir yorganlama yapmak istiyorum. Bunu da kendi işimi kolaylaştırmak için bu şekilde bir on santim altmış santim genişliğinde bir tahta elde ettim. Siz de bir mukavvadan cetvel hazırlayabilirsiniz. Tam e, dantelimin yatayını tahtama denk getirerek ilk baklava çizgimi çizdim. Hemen yanına bir tane daha yerleştiriyorum. Bu şekilde çizgilerinizi aşağıya kadar alabilirsiniz. İsterseniz baklava dilimi yerine düz kareler de yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu sefer de buradan devam ediyorum. Şu kısma da arkadaşlar buraya da bir yorganlama yapacağım. Aynı şekilde diğer tarafı da çizeyim. Şimdi çizimi tamamladıktan sonra elyafımızı bu şekilde açalım. Çizmiş olduğumuz parçayı üzerine düzgünce yerleştirelim. Bu aşamada sık sık iğneleme yapalım, kaymasın. Elyafı kumaşınıza göre çıkartacağız. Eğer elinizdeki elyaf ince ise iki kat kullanabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar yorganlama yaparken kayma yapmasını istemediğim için birkaç yerinden telleme yapacağım. Bu tellemeyi de hemen gösteriyorum size. Bu şekilde büyük büyük tel alarak birkaç noktadan telleme yapacağım. Bu şekilde çalışırsanız işinizi garantiye almış olursunuz. Şimdi buradan bir tel, bir tel böyle iki tane de bu şekilde tel alarak telleme işlemini bitireceğim. Şimdi çizimlerimi tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi elyafı da altına telledim ve yorganlama dikişime başlayacağım. Makinamı düz dikiş ayarına ayarladım ve dikişime başlıyorum. Arkadaşlar makine ayarımı dört adımına ayarladım. Daha düzgün gidecek dörtte. Altında elyaf olduğu için dikkatli çekmemiz gerekiyor. Yorganlamayı yaparken e, mümkün olduğu kadar en iç, içten en dışa doğru yorganlamayı yapmamız gerekiyor ki ortada toplanma yapmasın. Dolayısıyla ortadaki baklava dilimlerimi önce yorganlamasını yapacağım. E, sonrasında iç kenar çizgisini, sonra dış kenar çizgisini ve en dıştaki çizgilerini dikerek işlemimi tamamlayacağım. Şöyle sıkılama yapıyorum. Her seferinde çıkartacağım.
Evet, gördüğünüz gibi yorganlama dikişini tamamladım. Kendi ölçülerinde yine astarlayacağım parçayı hazırlıyorum. Bunu yıkamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çekme yaparsa sonrasında seccadenizde sıkıntı çıkarabilir. Tam ölçü olarak ayarlayın. Güzelce yüzü yüze gelecek şekilde denk getirdim ve üzerinden iğnelemelerimi yapıyorum. Sonrasında kenarlarından çizerek çizgilerimi, işaret çizgilerimi aldım. Bu çizgilerin üzerinden makine çekeceğim. Bu çizgilerinizi çekerken mümkün olduğu kadar iki taraftan da eşit pay kalmasına dikkat edin. Telimi bitirdikten sonra makinesini çekiyorum. Evet, makineyi çekerken yirmi beş otuz santimlik kadar bir kısmında açıklık bırakıyorum ki çevirme işlemi yapabileyim. Dikişimi bitirdikten sonra güzelce paylarını temizleyelim. Mümkün olduğu kadar az pay bırakalım kolay dönmesi için. Köşelerdeki fazla yine kumaş parçalarını üçgen bir şekilde alıp temizledikten sonra açık bıraktığımız alandan seccademize çeviriyoruz. Burada gizli el dikişi yaparak açık bıraktığımız alanı kapatıyoruz arkadaşlar. İyi günlerde kullanılması dileğiyle inşallah ibadetlerimizi Rabbim kabul etsin. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.